Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Deniz Hanım, Aikido'ya başlama sebebi nedir acaba çocuklarınızın?
Benim bir kızım var 8 yaşında. Özgüveni için ve kendini duygusal olarak bütünlemesi için Aikido'yu tercih ettik. Aynı zamanda koruma sanatı, savunma sanatı, günümüzün şartları belli. Ama öncelik özgüven.
Deniz Hanım, Aikizen Dojo'yu neden tercih ettiniz? Onu alabilir miyim acaba?
Uzunca bir süre sosyal medyadan araştırmalar yaptım. Sonra tesadüfi bir şekilde buraya kızımı deneme dersine getirmeye karar verdim. Yorumları da araştırdığımda çok pozitif yorumlar vardı. Sonra tesadüfi bir şekilde Kürşat Hocam'la beraber yıllarca aynı ortamda çalıştığımızı öğrendik. Tamamen tesadüf oldu. Tabii ki bu bizde çok ciddi bir güven patlamasına neden oldu. Çok güvenilir insanlara kızımı teslim ettiğim için emindim ve çok mutluyuz. Çok da düzenli bir şekilde gelmeye devam ediyoruz.
Buket Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ömer'in Aikido'ya başlama sebebi nedir acaba? Neden düşündünüz?
Öncelikle akran zorbalığı için düşündüm. Okulda akran zorbalığına maruz kalan çocukların psikolojik olarak etkilendiğini biliyorum. O yüzden akran zorbalığında kendini savunmasını, özgüvene sahip olmasını ve daha çok derslerinde dikkat toplayabilmesi için Aikido'yu seçtik. İyi ki varsınız hocam.
Merhaba Buket Hanım, şey soracaktım bir de. Aikizen Dojo'yu neden tercih ettiniz acaba?
Yaklaşık 1,5 sene önce sosyal medyadan araştırdım önce. Google'da Aikido ile ilgili kurslar araştırdım. Sonra Aikizen Dojo'yu buldum. İlk başta Elif Hanım'la konuştum telefonda. Deneme dersine gelebileceğimizi söyledi. Deneme dersine geldik. Kürşat Bey ve Elif Hoca'nın çocuklara karşı davranışları, onlarla ilgilenmesi ve Aikido'yu sevdirdiği hareketlerle beraber bu kurumu tercih ettik. Elif Hoca'nın kendine has anaç tavrı ve çocuklara karşı olan ayrı ilgisine ayrıca teşekkür ediyoruz.